Arkadaşlar, Kuzenler İş Başında kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle e, bu kalemleri tanıtacağız. Bu Defne'nin e, dolabı. Bu yüzden bunu tanıtacağız. E, kim başlasın Defne?
Sen başla.
Tamam, ben başlayayım. Öncelikle burada bir tahta silgisi görüyoruz. Evet, gördüğünüz üzere bu Defne'nin bir tahtası var.
Önde
Onun silgisi buraya koymuş. Cetvel ve şu şekilde bir mezura değil mi bu?
Kırık cetvel deniyor.
Kırık cetvel deniyormuş. Defne'den öğrendim. Ee, bunu görüyoruz. Hı. Evet, şimdi bir de şöyle şekil çıkaran bir zımba gibi bir şey görüyoruz. Şu şekilde. Ee, burada da kalemleri var Defne'nin.
Gazlı kalemlerim.
Şöyle gazlı bir kalem var.
Ben bunları genellikle okul için alıyorum.
Bu turuncu yazıyor zaten renginden de gördüğünüz gibi. Bir de şöyle bir kalem var. Bunlar zaten aynı. Bunlardan da bir sürü var. Bir tanesini göstereyim ben en iyisi. Bu tarafı çiçek izi çıkartıyor.
Tam görünmüyor ama.
Bu tarafı da normal boyama yapıyor.
Diğerlerinde sarı, mavi, yeşil, pembe, kırmızı var.
Şu, şu da e, genellikle evet, şunlar da genellikle evimizde bulunur. Keçeli kalemler. Bunlardan çok var zaten. Bir de şöyle bir kalem görüyoruz.
Ikea'dan almıştım onları bu arada.
Bu da gazlı. Ikea'dan almış. Bunu her kırtasiyede bulabilirsiniz. Pelikan'ın. Bu da güzel. İşaretleme kalemi.
Şunları şöyle yerleştirelim.
Evet, yerleştirelim.
Dağılmasın <laughs> çünkü.
Burada da bu tahta kalemi Defne.
Evet.
Şöyle bir tahta kalemi görüyoruz.
Ucunu açmak biraz zor.
Bir de bunu da herkes biliyordur. Böyle bir tahta kalemi var. Bir de ben şundan bahsetmek istiyorum. Ben bunlara bayılıyorum. Galiba buna mum kalem deniyor.
Ee, benim bildiğim kadarıyla, internetten öğrendiğim kadarıyla e, pastel boya ve mumlu boyanın karışımı gibi bir boya.
Bundan almayı düşünüyorum.
İstiyorsanız şurada kağıtta gösterebiliriz.
Şöyle ucunu göstereyim bir dakika.
Burada kağıdımız var bizim.
Bu şekilde bir ucu var. Şimdi kağıdımıza boyayalım. Oo, fosforlu bir renk çıkartıyor. Arkadaşlar almanızı tavsiye ederiz. Fosforlu bir rengi var. Gayet güzel.
Bunda boyaları.
Şöyle de bir demin gösterdiğim gibi ucu var.
Bunun bir de şu şekilde pembe rengi görünüyor.
Evet. Bir de yeşil rengi var.
Bunlar eğim kurumuyor. Kapakları kaybolsa bile kurumuyorlar. Çünkü bu pembenin kapağı kaybolduğu için yine de boyuyor.
Evet. Ee, şimdi bir de böyle Defne'nin yine tahta kalemi olarak kullandığı bir kalem var. Bunu nereden aldığını bilmiyorum. Fakat güzel bir kalem.
Ee, bunlar da şurada markası yazıyor. Ikea'dan almıştı.
Mala diye Ikea'dan almış.
Markası yazıyor yani.
Kırmızı kalem gördüğünüz üzere zaten.
Tamam, şuraya geçelim istersen.
Şurada bir simli kalem görüyorum. Göstereyim. Bu da şöyle bir simli kalem. Şununla da yazayım. Şu şekilde yazıyor bu kalemde.
Pembe de o aynısı.
Evet, deminki mum boya pembesi.
Ee, şimdi Defne anlatsın sizlere.
Ee, şimdi annemin iş yerinden aldığım böyle şekilli bir mandal var. Yani bu mandallar çok işe yarıyor bana göre. Bu böyle bir kalem tıraşım var, deposu kaybolmuş <laughs> olan. Ama yine de çok seviyorum, çok iyi açıyor. Burada da halam dişçiye gittiğinde, halam dişçiye gittiğinde kullandığım tatlı bir silgi.
Tatlı bir silgi.
İşte burada gö- gördüğünüz gibi bir sürü atıcım var. Sonra iki tane böyle kalem tıraşım var. Bir tane makasım var. Bu makas çok iyi kesiyor. Ben bunu okulun kırtasiyesinden almıştım. Desenli bir bant.
Bant.
Bu da normal bir bant.
Güzel gayet.
Sonra da gelmedin abi.
Bu da kalemimin silgisi. <laughs> Bayağı kullandım.
Silgisi.
Burada da buna ne deniyor biliyor musunuz? <laughs> Ben tam adını bilmiyorum.
Ben bilmiyorum ama şey galiba bu şekilde sıktırmaya yarıyor.
Bir yerlere tutturmak için.
Evet, şu şekilde sıktırmaya yarıyor bu.
Heh, bu da şöyle göstereyim. Bu da sıfır dokuz kalem ucu. Bir de burada
Defne bu güzel mi? Yani güzel yazıyor mu bu uç?
güzel ama ben onun kalemini <laughs> kaybettim.
<laughs>
Burada da yine minik bir tahta kalemim var. Hemen buraya geçelim.
Tahta silgisi, yanlış söyledik.
Tahta silgim. Burada bir sürü Utku yapma lütfen. Burada da bir sürü bu bölmede kurşun kalemlerim gözüküyor. Burada da yine işte sıfır yedi, sıfır yedi uçlarım var. Böyle hani renkli şeyler olur ya not almak için, onlardan var. Yine bir tane de şekilli bandım var.
Bir de ben şu iki makas çok dikkatimi çekti. Şu şekilde.
Maşallah burada bir sürü <laughs>
Üç tane makası varmış Defne'nin. Bunlar güzel kesiyor mu Defne?
Ya şu mavi çok güzel kesmiyor ama şu da çok güzel kesiyor. Sonra burada
Şunu göster... Bir dakika. Şunu göstermiş miydik? Bu güzel bir şey çünkü ne, ne gibi bir özelliği vardı?
hı hı.
Şurada gazlı bir kalem var ucun. Şurada da uç kısmı var. Uç var burada da.
Bunu şu şekilde açıyorsunuz. Şuradan uç geliyor sizlere. Bunu da hemen koyalım.
Evet, koyalım.
Şöyle. E, burada yine iki tane şekilde şeyimiz var, mandalımız.
Evet.
Sonra burada iki tane depolu kalem tıraşımız var. Şöyle yeşil ve pembe.
Bir de şurada ben böyle pullar gördüm. Rengarenk süper pullar.
<laughs>
Defne bunları hangi işler için kullanıyorsun?
Ya genellikle bazen öğretmenim doğum günümde işler yapıyorum.
Süsleme. Evet, çok güzel pullar var. Ben şunu bir yakından göstereyim.
Bunun içinde böyle çiçekli çiçekli şeyler var. Hatta şu çiçekli şeyleri göstereyim. Onun içindeki çiçekli şeyler bunlar.
<laughs> Güzel süslemeler yapıyorsun.
Bir de bunlardan var. Evet, bunları da bana kuzenim getirmişti.
Bir de Defne bunu tanıt.
Anneannesinden.
Ee, bu stres topu gibi bir şey ama ben bunu piyanom için almıştım. Ben piyano çalarken tam olarak sağ elimi kullanamıyordum. O yüzden öğretmen bunu bana tavsiye etti. Böyle böyle sıkıyordum, stres topu <laughs> gibi bir şey.
Arkadaşlar bu jel gibi yumuşak bir şey. Galiba piyano için de kullanmış.
Evet, o şekilde oldu. Ee, burada da tenis toplarım var. Biz okulda tenis <laughs> tenis oynuyoruz.
Ne alaka? <laughs>
Koyacak yer bulamadığım için buraya koydum.
Buraya koymuş. Etiketler var, süper etiketler.
Ee, burada Hello Kitty'li etiketlerim var. Duş yapıyor. Burada da
Resim çiziyor galiba.
geziyor, <laughs> tozuyor. <laughs> Burada da şirinler etiketim var. Şöyle bu bitti.
Bu kısmını kullanmış. Bu da ders e, şey kısmı için.
Evet. Şunu da kullanırsam süper olacak. Bunu tanıttım mı bilmiyorum. Burada renkli bir şekilde turuncu ve sarı olarak konuşma baloncuğu var.
Not kağıtları. Aynen.
Evet.
Şu ne?
Sonra şurada şeylerim var. Bunu Hello Kitty sevenler için söylüyorum. Bunların şu kalıbını kağıda koyuyorsunuz.
Nereden aldığını hatırlıyor musun?
Hiçbir fikrim yok çünkü dört yaşımdan beri duruyor. Ee, bu şuradaki boşluklarla kağıdı çiziyorsunuz ve de kağıtta Hello Kitty'nin izi oluyor. Bir tane böyle morlu var.
Bir tane de pembe.
Bir tane böyle yazısıyla Hello Kitty'li var.
Bir tane de şöyle toz pembe şeklinde bir pembemiz var.
Şeker pembe.
Çok güzel gözüküyor.
Evet, bunlar var. Sonra burada İngilizce kartlarım var. Size açayım hatta. Sonra evet, devam edelim.
Evet.
Burada da İngilizce kartlarım var. Television. Burada da televizyon var. Çok iyi bir şey. Ben evet.
İngilizce öğrenmenizi sağlıyor galiba.
Bunları okulumdan almıştım. Yani kitabımda vardı. Öğretmenle bunları işliyorduk teker teker. Bunları geri lastiğe takalım.
Bakalım bunlar ne? Bunlar çalışma galiba. Bir de şurada pastel boya gördüm.
Evet. Ee, şöyle bir pastel boyalarım var renkli.
Aa, çok güzel renkleri.
İşte lacivert, kırmızı, turuncu, sarı, siyah, mavi.
Hangi markanın onu da gösterelim.
Ee, Prin, Prince. Ee, ben bunu anneannemle almıştım.
Peki beğeniyor musun rengini falan?
Evet, çok beğeniyorum. Ama o kadar kullanmıyorum.
Bir de şöyle ben bir rozet gördüm Winx'le. Bu da güzel bir şey. Bunu nereden aldığını hatırlamıyorsun büyük bir ihtimalle.
Evet, onu okuldan almıştım. Hangi marka bilmiyorum.
Evet.
Benim mantarım var. Hani bazı şeyleri takarsınız ya. İşte onları e, tutturmak için böyle bir iğne gibi sivri şeyler var.
Rap diye.
At diye. <laughs>
Rap diye. Ee, bir de şöyle şu kısımda. Şu kısımda.
Şöyle görebiliyor musunuz? Bir sürü piridim var burada.
Evet, ben şu içinden bir büyük boyunu aldım. Faber-Castell'in galiba.
Evet.
Şu üç, bir, iki, üç, dördü.
Faber-Castell'in. Diğerleri de Pritt'in sanırım.
Şu da Pirit'in. Pirit'in. Bir de şurada küçük bir Pirit var.
Şu şekilde.
Tamam, devam edelim. Heh, şurada artık okuyup yazabiliyorum. Bunu okuldan vermişlerdi birinci sınıfta. Çok iyi hatırlıyorum. Sonra burada üç tane kutu halinde atacım var. Şöyle. Tema ataç diye.
Bir de burada çekmecesinde değildi ama ben e, masasının üstünde buldum. Şöyle şuradaki kalemleri de tanıtmak ister misin Defne? Şu, şimdilik şuraya koyalım.
Olur. Sen, sen tanıt istersen.
Tamam, peki. E, şuraya gösterelim hemen.
Şöyle bunları şuraya koyalım. Ben bunları yerleştireyim o sırada.
Evet. İlk şuraya kameraya alalım. Hı. İlk kalemimiz şöyle rengarenk bir kalem. E, bunu daha önce gördü, görmüş olabilirsiniz. Bilmiyorum tabii. Şu şekilde yaptığımızda siyah uç ortaya çıkıyor. Daha sonra şu şekilde yaptığımızda da kırmızı uç ortaya çıkıyor. Böyle bir sürü rengi var arkadaşlar. Çok kullanışlı bir kaleme benziyor. Daha sonra bir de şöyle bir kalem var. Bu işaretleme kalemi olabilir. Kırmızı dikkat çekmek için. Bu da güzel bir kalem. Ucuna bakalım. İnce bir ucu var. Nasıl yazıyor? Şöyle bordo bir renk yazıyor diye. Bence gayet güzel. İmza atma kalemi de olabilir.
Ee, burada bir tane babamın kalemi var. Ben burada genellikle tükenmez kalemleri saklıyorum. Bu arada ben bunu da e, Antalya, Antalya'da yapmıştım. Avanos diye bir yerde.
Ev yapımı güzel olmuş.
Evet. Babam bunda e, zımparamadı. Yani düzleştirmedi. Damarlar <laughs> çıkıyor. E, onun içinde koyuyorum.
Ama güzel gözüküyor.
Biraz becerikli <laughs> olduğum için bu konuda. İşte burada babamın tükenmez kalemi var. Sürekli Eğitim, Araştırma ve Uygulama Merkezi diye. T O P Ekonomi ve Teknoloji Üniversitesi.
Bir de şöyle bir simli kalem gördüm. Bu da çok güzel bir şeye benziyor. Ne nasıl yazdığına bakalım. Arkadaşlar bunları nereden buluyoruz diye bir soru sorursanız, sorarsanız her kırtasiyede satıldığına eminim. Biraz yakınlaştıralım.
Burada da bir tane de sarı simli var.
Şöyle bir yeşil yapıyor. Bir de Defne'nin elindekine bakalım.
Bir de böyle sarı yapıyor.
Altın renginde bir şey.
Bir tane de lacivert var elimde. Bu, ben en çok bu rengi seviyorum.
Güzel bayağı.
Bayağı parlıyor.
Evet.
Evet, devam edelim. Burada şu kırmızının laciverti var. İnce uçlu. Yine şuraya şöyle yazalım. Gördüğünüz gibi güzel bir renk. Evet Cansu, sen tanıtabilirsin birazını da.
Ee, bunlar tanıttıklarımız değil mi? Şunu da koyalım.
Evet. Bunları da tanıttık.
Bir de şöyle bir pilot kalem galiba. Bakalım içine pilot kalem mi? Evet, bu bir pilot kalem. Bakalım nasıl yazıyor. Şöyle bez. Oo, çok e, koyu bir renk. Bunu da öğretmenleriniz imza atmak için sizden <laughs> isteyebilir. Çünkü bizden istiyorlar deftere imza atmak için.
Evet, bir de böyle kalemimiz var. Yine tükenmez kalem. Bu da bunun gibi daha açık rengini yazıyor.
Sonra birini sen tanıt, birini ben tanıtayım.
Bir de yine böyle bir mor bir şeyimiz var. Kalemimiz. Bakalım şöyle beyaz kısma. Bunların e, bu yazmıyor galiba. Bitmiş arkadaşlar bu.
Evet.
Fakat ben bunu biliyorum. Daha önce kullanmıştım bundan. Güzel yazıyor yani normalde. Şunun gibi bir şey. Böyle bir şey yazıyor.
Ee, onun bir de kırmızısı var. Bu yazıyor. Gördüğünüz gibi buna çok benziyor ama daha açık.
Evet, güzel yazıyormuş şurada.
Evet arkadaşlar, size yine de şöyle bir tanıtayım. Ee, burada benim yaptığım tarih ve de adım yazıyor. Şöyle içi de şöyle.
Güzel olmuş yalnız bayağı.
Evet. Aslında böyle yapmasam da olurdu. Daha içine daha çok şey koyabilirdim. Uzun da yapabilirdim. Ama ben bu tür şeyleri daha çok seviyorum. Ağzı falan. Böyle. Kalemlerimizi şimdi içine koyalım.
Evet arkadaşlar, bu kadardı bizim yani Defne'nin kalemleri. Gördüğünüz gibi bir sürü renk oldu ve süper gözüküyor. Defne'nin dolabı da bu şekilde. Bugünlük bu kadardı. Arkadaşlar ben bu videoyu ilk olarak koyacağım. Yani bu bizim ilk videomuz olacak. Kanalımıza abone olup beğenirseniz çok seviniriz ve bize çok destek olmuş olursunuz. Evet arkadaşlar, dediğim gibi bugünlük bu kadardı. Görüşürüz.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.